Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in emma ba'd. Enbiya suresinin yüz dördüncü ayeti kerimesindeyiz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yevme natvis semâ'a ketayyis sicilli lil kutub kema beda'na evvele halqin nu'iduhu va'den aleyna inna kunna fa'ilin. Yevme natvis semâ'a ketayyis sicilli lil kutub. Biz göğü kitabı oluşturan sayfaları, sayfaların dürüldüğü gibi düreceğimiz gün kema beda'na evvele halqin nu'iduhu, daha ilk yaratışta nasıl ise gök onu kıyamet esnasında ilk günkü haline döndürürüz. Yani kıyamet ilk haline döndürme olayı oluyor. Dünyanın ve semasının kuruluşu bir düzenin, bir tertibin, bir amacın gereği olarak dünya yaratılmış, seması yaratılmıştır. Dünya bir imtihan yeri olduğuna göre imtihan bittikten sonra bu yere gerek kalmamaktadır ve bu yerin, yani dünyanın ve semasının, göğünün kıyametle beraber ilk yaratılıştaki güne, düzene, tertibe, sisteme geri döndürüleceği ifade ediliyor kıyametin kopuşuyla. Kema beda'na evvele halqin nu'iduhu. Biz ilk yaratmaya nasıl başladıysak, hangi keyfiyette başladıysak, dünyayı o ilk keyfiyete döndürürüz kıyametle beraber. Kıyameti kopararak Va'den aleyna. Bu bizim kendi kendimize vermiş olduğumuz bir sözdür. Kendi üzerimize almış olduğumuz bir ahittir. İnna kunna fa'ilin. Biz her zaman yapmak istediğimizi, yapmayı planladığımızı yeri zamanı geldiğinde yaparız, yapacağız. وَلَقَدْ كَتَبْنَا فِي الزَّبُورِ مِنْ بَعْدِ الذِّكْرِ أَنَّ الْأَرْضَ يَرِثُهَا عِبَادِيَ الصَّالِحُونَ. Biz Zebur'da yazdık, Davud Aleyhisselam'a verilen Zebur kitabında yazdık. Min ba'di zikri, Tevrat'tan sonra indirmiş olduğumuz Zebur'da yazdık. Neyi? Ennel arda yerithuha ibadiyes salihun. Yerin mirasçıları her zaman salih kullarım olacaktır. Yerin sahipleri, mirasçıları, yani dünyanın sahipleri, mirasçıları daima salih kullarım olacaktır. Yerin, dünyanın varisliğini, sahipliğini salih kullarıma verdim. Onlar dünyaya sahip olacaklardır her zaman. Peki şu anda Allah'ın kulları dünyaya sahipler mi değiller? Dünyaya varisler mi? Değiller. Niçin değiller? O zaman bu ayet niye böyle söylüyor da bizler şu anda yeryüzünün garipleri haline geldik? Ve burada yerden kasıt Kudüs olduğu da ifade ediliyor. Kudüs neden Yahudilerin mülkiyetinde? Neden oradaki Allah'ın kulları Kudüs'e varis olmamış, sahip olmamışlar bu zamanda?
Bu bize şunu gösteriyor. Salih değiliz. Allah'ın kuluyuz evet ama salih kulu değiliz. Salih kulu değiliz. Burada kayıt var. Yeryüzüne varis olacak olanlar benim salih kullarımdır diyor. Benim kullarımdır demiyor. Salih kullarımdır diyor. Salih kullarım yeryüzüne sahip olacak. Peki Yahudiler salih mi? De Kudüs'e sahip olmuşlar. Veya yeryüzünde kimin hükmü geçiyor? Şu anda yeryüzünde hükmü geçenler kafirler. Yeryüzüne varis olanlar kafirler. Müslümanlar silik, güçsüz, hükümsüz, tesirsiz, iktidarsız, kuvvetsiz bir halde, güdülen bir pozisyonda. Bu nasıl olur? Madem ki ayet salih kullara yeryüzünü vaat ediyor da neden şu anda Müslümanlar yeryüzüne sahip değil, malik değil? Cevap, çünkü salih değiliz. Salih. Salih ne demek? İyi demek. Kendisini ıslah etmiş demek. Allah'ın haramlarından sakınmış, Allah'ın emirlerini tutmuş, en güzel ahlaki seviyeyi yakalamış, yalandan, dolandan, hileden uzak kalmış, fitneden, fesattan, nifaktan, fucurdan, fısktan uzak kalmış salih kullar demek. İslam aleminde maalesef son asırda salihlik kalmadı. İslam toplumunda salihlik kalmadı. Bu yüzden Allah yeryüzünün mirasçılığını onlardan aldı. Yeryüzüne mirasçı değiller. Bu böyle giderse hiç olamazlar. Nasıl yeryüzüne yeniden varis olurlar? Yeryüzünün yeniden hakimi olurlar. Allah'ın dinine dönerseler bu olur. Allah'ın vaadi gerçekleşir.
İnna kunna fa'ilin. Biz vaadimizi gerçekleştiriyoruz. Biz verdiğimiz sözde duruyoruz. Ne dediysek dediğimizi yapıcıyız, yapanız diyor Allah-u Teala. Demek ki burada bizim bir eksikliğimiz var. O yüzden Allah-u Teala bizden yeryüzünü, yeryüzüne sahip olma yetkisini ve özelliğini almış durumda. İnne fî hâzâ lebelâgan li kavmin âbidîn. İşte bu anlatılanlarda, beyan edilenlerde ibadete önem veren, kulluğuna özen gösteren, hakiki manada Allah'a kulluk eden bir kavim, bir millet için yeterli açıklama, yeterli beyan, yeterli tebliğ, yeterli bilgi mevcuttur. Bunları açıklıyoruz ki bize hakkıyla kulluk edenler nihayetinde bu vaadin gerçekleşeceğini bilsinler. Onlara bunu haber ediyoruz. Eğer salih olurlarsa yeryüzünün maliki sahibi olurlar. Salih olmazlarsa yeryüzünde parya olurlar. Allah'a olan kulluğu unutursalar parya olurlar. Bugün birliğimizin, beraberliğimizin, salih oluşumuzun tamamen yok olduğunu düşünelim. Birbirine düşen bir millet olduğumuzu farz edelim. Fitneyi, fesadı e, son derece yaydığımızı düşünelim. O zaman devletimiz kaybolur. Milletimiz zelil olur. Devleti ayakta tutmak için milletin ayakta kalması lazım. Milletin millet olabilmesi için dini, ahlaki kurallara uymaları gerekir. Ahlakı olmayan bir millet, millet olma özelliğini sürdüremez.
Adaletli olmayan bir devlet uzun süre devlet olma özelliğini sürdüremez. O yüzden ne zaman adalet leke alır, darbe alır, yara alırsa orada devletin de leke aldığını, yara aldığını, darbe aldığını ve zayıfladığını görürüz. Zulüm ile abat olunmaz ama küfür ile abat olunur der İnsan, e, bilir kişiler. Ne demek bu? Eğer bir yerde haksızlık varsa, zulüm varsa o devletin nizamı, intizamı, düzeni yok olmak ve çökmek zorundadır, durumundadır. Gider o yani. Zulüm varsa, haksızlık varsa, adaletsizlik varsa o devlet çöker. Peki küfür varsa çöker mi? Adalet, insanlar arasında adalet var ise ancak küfürle yönetilmiş olsalar, eğer taksimat adil ise, dağıtım adil ise, insanlar arasında ayrımcılık yok ise, insanlara eşit bir şekilde muamele ediliyor ise, küfür ile abat olunur. Küfürdür ama o küfür öyle bir küfür ki inkara dayanıyor, ancak insanlar arasındaki e, düzen, insanlar arasındaki hukuk ve adalet eşit bir şekilde dağıtılıyor ise küfür ile abat olur. Yani küfrün devleti devam eder. O yüzden şu anda dünya üzerinde küfrün devleti devam ediyor. Yani bugün Amerika'sına baktığın zaman, Avrupa'sına baktığın zaman, Çin'e baktığın zaman, Hindistan'a baktığın zaman, Rusya'ya baktığın zaman e bunlar küfür, küfür, küfür. Ama hepsi abat olmuş. Hepsi abat olmuş. Küfürleri devam ediyor. Devletleri güçleniyor. Güçlü bir şekilde devam ediyor. Nasıl oluyor bu? Çünkü kurdukları bir düzen var. Bu düzeni e, yürütüyorlar. İnsanlar arasında Çok büyük bir ayrımcılık söz konusu değil. Ufak tefek var ama çok büyük bir ayrımcılık söz konusu değil. Kanun önünde insanlar eşit, gerekirse devlet başkanını bile mahkemenin huzuruna çıkartıyorlar. Gel bakayım buraya, sen şöyle bir şey yaptın, hesap ver diyorlar. O devlet başkanı gidiyor, mahkeme heyetinin karşısında hesap veriyor. Bu neyi gösterir? Bu küfür devletinde bunlar var. Neyi gösteriyor? Demek ki hukukun, yani hukuk her ne kadar küfrü içerse de hukukun üstünlüğünü gösteriyor. Bir yerde hukukun üstünlüğü söz konusuysa orada düzen olur. Yani o devlet, hukuku üstün tutan devlet abat olur. Hukuk üstün tutulmuyor ise o milletin kendi devletine olan güveni sarsılır ve bu düzen batsın derler. Bu devlet de batsın o zaman derler. Devlet batar, yıkılır. Hatta şunu derler, kafirler gelsin bizi yönetsin. Biz çok azdık. Bizde hukuk kalmadı. Bize düzen kalmadı. Güçlü, güçsüzü hep yedi, bitirdi. Efendim ayrımcılık var, torpil var, adamı olan işini yürütüyor deyip ne yaparlar? Kendi düzenlerini ihtiva eden devletlerinden soğurlar insanlar. Devletlerine güvenleri kalmaz. Milletlerine güvenleri kalmaz. Avrupa'ya, Amerika'ya, Çin'e hayranlık duyarlar. O yüzden burada bitirelim. Ee, vakit son derece azalmış. Fark etmeden yüz yedinci ayet-i kerimeden itibaren devam edeceğiz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.